Merhaba teyze. Nasılsın, iyi misin? Ramazanın mübarek olsun, dışarı çıkma. Bornova Belediyesi'nden geliyoruz Kızılay Bölge Müdürümüzle.
Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Dua edin inşallah.
Ramazan mübarek olsun. Kolay gelsin. Sağ ol, kolay gelsin. Ramazan mübarek olsun.
Sağ olun.
Elini öpemiyoruz.
Olsun.
İnşallah diğer bayramda.
Sayın Başkan, ben inşaat mühendisiyim.
Ramazan mübarek olsun. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol. Görüşürüz.
Merhabalar, hayırlı Ramazanlar olsun. Afiyet olsun.
Ramazanınız mübarek olsun.
Bornova Belediye Başkanlığı'ndan.
Kızılay Bölge Müdürümüzle birlikte geldik. İyi bayramlar şimdiden.
Bir tane daha versene, bir tane.
Olsun. Afiyet olsun. İyi misin?
İyi size
Sağ ol. Müdürüm. Buyurun.
Afiyet olsun efendim. Hayırlı Ramazanlar olsun Bornova Belediyesi.
Merhaba. İyi misiniz?
Gelin isterseniz kahve için, çay için.
Bayram sonrası. Tamam? Hayır.
Sağ olun, Allah kabul etsin.
Amin. Ramazan mübarek olsun.
Sağ ol, teşekkür
Elini öpemiyoruz, bayram sonrası inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Görüşürüz.
Bornova Belediye Başkanımız siz abla.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Ramazan mübarek olsun.
Gelin çocuklar keyfi yapıyorduk.
Kaç kişisiniz?
Ee, yukarıda üç kişi var, burada da üç kişi, altı kişiyiz.
Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Ay sağ ol, pişirir.
İyi misin? Ne yaptın akşam yemek?
İyi yaptık.
Ne yaptınız? Geleceğim, yemeğe geleceğim.
Buyur gel.
<laughs> Şöyle yakala bakalım. Hoppa.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Görüşürüz. Sağ olun. Ramazanınız mübarek olsun. Kaç kişiyiz evde?
Teşekkür ederiz.
Altı. Bir tane daha verin. Şöyle, tamam mı? Afiyet olsun. Çiçekler çok güzelmiş. Buradan isim alın işte.
Çiçeklerle uğraşıyoruz. Başka vaktimiz yok şimdi.
Harika. Buyur ablacığım, afiyet olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Sağ ol. Merhabalar. Nasılsınız?
Hoş geldiniz mahallemize.
İyi misiniz? Hoş bulduk. Ramazan mübarek olsun.
Afiyetler olsun efendim. İyi Ramazanlar.
Ablacığım buyur. Kolay gelsin. Olsun. Kaç kişiyiz evde?
Dört kişi.
Dört kişi.
Dört kişiden fazla duruyor burada.
Sen de dört kişisin. Dokuz kişi olana beş. Şöyle. Dokuz kişi olan. Şöyle. Sağ ol. Kaç kişiyiz evde?
Altı kişiyiz.
Altı kişi. Bir tane daha verelim.
Allah kabul etsin.
Amin, amin. Kızılay Bölge Müdürümüzle beraber Bornova Belediyesi.
Afiyetler olsun efendim.
İnşallah bayram sonrası yine geleceğiz. Tamam.